Oo, ne kadar da yüksek. Orada niye biri öldü lan? Ne oluyor? Atlayan niye altı karanlık? Aa, atlayan oyun var. Ne oluyor lan burada? Lan o ne? Katil var. Katil var. İmdat, maske takmış. Ah. Ah, öldüm. Ne oluyor lan? Niye öldüm ki ben? Aşağı atlayayım dedim. En azından canım acımadı da o acıttı ne? Aa, video başlamış. İstemiyorum ki ıskan fazla. Neyse arkadaşlar, bugün sizlerle çok iyi bir şey yapacağız. Neyse arkadaşlar, bugün çok güzel bir şey yapacağız. Like, abone, like arkadaşlar. Bugün sizlerle arkadaşlar şey oynuyoruz. E, katillerde hayatta kal oynuyoruz. Hani şu e, önceden çektiğimiz şu korku asansör gibi arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu oyunda amacımız ne? Tabii ki de canavarlar ışınlanacak. Biz kaçacağız. Bu ağacı hatırlarsınız arkadaşlar. Ah be, eski Roblox ağacı. Vallahi ben bunu da, bu ağacı severim. Evet arkadaşlar, burada da bakalım ne oluyor. Alınıyor mu? Tabii ki de Robux'tu. Ne olacak? Robux'tu değil mi? Robux'uymuş. Neyse biz şimdi bu oyunda amacımız ne söyleyeyim zaten. Canavarlardan korunacağız arkadaşlar. Şimdi biz başlayalım. O ne lan? Katilin burada ne iş var? Hah. Aa, bu ne lan? Burada şey var. Burada ücretsiz var. Benim kaç puanım var ki? Benim kaç puanım var? Ben he doğru lan, daha yeni başladım. He. Aslında bunları alamam da neyse. Biz devam edelim. Bu, bu ne ya? Bu da Robux'u değil mi? Bu da Robux'u. Aynen Robux'u. Tamam, niye alayım ki ben Allah aşkına? Niye alayım Allah aşkına ben? Bu da Robux'u zaten. Nerede lan bu? Ben bu oyunu bir yere girdim, ücretsiz almıştım lan ben şu zıplama şeyini. Ben bir yer almıştım onu, ücretsiz bir şeydi. Neyse, hayal görmüşüm ben, neyse. Şimdi biz canavarımızdan kaçmaya başlayalım. Ne olur? Jason. Michael Jason. Ama Michael Jason değil var. Jason şu maskeli katil. Şuradan pointsleri toplayalım. Points, points. Pointslerimizi toplayalım. Al şu pointsleri, al şu pointsleri. Al bakalım pointsleri. Oyun hiç korkunç değil lan. Sadece eğlenceli resmen. <laughs> Daha eğlencesini alamadım da sadece puan topluyorum. Bu ne arkadaşım? Nerede lan bu katil? O ne lan? Bir anda sandım. Herkes buraya gelin diyor da ben cesurluk yapıp gideceğim. Gidiyorum lan. Oy, koşuyor mu? Bak ne kadar güzel lan. Bazı oyunlarda çok güzel koşuyorum. Koş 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 sakın. Katil nerede? Aa, oradaymış. Oha, katil tırmanabiliyor. Yok artık. Ben şöyle çıkayım. Gelemezsin katilcim. Canım katil. Neyse kazandık. Woo! Woo! Yeni katil gelsin. Aa, park var. Hadi parka gidelim. Parka gidiyoruz. Mini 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 kız konuşur. Haberleri konuşur. Aldım onu içeriye. Çık çık çık. Lan daha on sekiz puanım ya. Üf.
Kapat şunu. İstemiyorum emotes. İstemiyorum. Al bunu yaptım al. Al bunu yaptım al. Katil nerede? A puan. Puan topluyorum. Katilimizi göremiyorum. Katil, katil. Gel bakalım katil. Yukarıda ne işin var katil? Sinirim bozma. Aman altın diye topluyorum ben. Ben bu oyunda o canavarı göreceğim. Nerede lan o canavar? Nerede lan? Geliyorum lan. Ölürsem öleyim, ölmezsem ölmeyeyim. Geliyorum lan. Geliyorum lan ben. Nerede lan bu? Geliyorum küçük canavarcık. Ne oluyor lan? Biri öldü. Aa buradaymış. Ha. Öldü gitti mi lan? Nerede lan? O az önce buradaydı. Az önce, o postacı az önce buradaydı. Aa, yerde ne var öyle? Aynı kişiler var. Hayal görmüşüm. Ben niye hayal görüyorum? Bu ne lan? Büyük anın yarasası. Yarasaya benzemiyor bu. Bildiğin sopa bu. Allah Allah. Ne oluyor lan? Aa! Geliyor. Hah. Kaç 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 kaç. Burada niye kanlı kanlı çıplak ayaklı biri gelmiş ki? Burası sahil mi de geliyorsunuz arkadaş? Ah! Ne yapacağımı şaşırdım. Gel canavarcık, korkmuyorum senden. Gel buraya canavarcık, korkmuyorum senden. İn o ağaçtan, korkmuyorum senden. Gel buraya canavarcık. Nasıl bir şarkı lan ben? Ben ne diyorum? Normal gel canavar işte. Gel, korkmuyorum senden. Gel. Gel lan. Korkmuyorum lan. Ağaçta olduğunu biliyorum lan. Ay yere gel lan. Yere gel lan. Ağacın çıkışına gel lan. Ağacın çıkışına gel. Ağaçta mı oluyor yoksa canavarlar? Hoppa. Geliyorum canavarcık. Canivar, canivar, canivar. Hop dur düşecektim. Penny. Pennywise biliyorum lan ben Pennywise'yi. Bilmez miyim bu Pennywise'i? Ha! Oh sonunda bir canavar. Bir atlasam mı? Benim takip ediyor. Pennywise. Ya tek atıyormuş, özür dilerim. Pennywise. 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 Penny. Pennywise. Hayran çünkü. Aa öldürdü lan. Çok korktum sanki. Jumpscare beni öyle bir korkuttu ki aman tanrım dedim. Bir baktım arabam üzerime geliyor dedim. Aman tanrım dedim. Ben bir şey almak istiyorum. Ne alsam? Ben gerçek bobini hep sevmişim. Yok ya boşver. Bu sefer hız bobini alacağım. Hep değil ya. El feneri işe yaramaz. Meşale işe yaramaz. Gerçek bobin belki. Regen bobin sana iyileştiriyor. Regen bobin olmayı düşünüyorum ama hız bobin zaten daha pahalı.
Gel buraya gıcık abi cubi kolay su baby face bebek suratı bebek suratı bebek. Ağam öldürüyor. Dur ben kaç puanım olmuş? yirmi yedi puan. yirmi yedi puan. yirmi yedi puanla ne alırım ki? Alıyorum lan ben bunu. Her puan kaç kazanıyor? Mesela bak ben yirmi yedi yedim. Oo aslında arttırıyormuş lan. otuz üç olmuş benim. Tamam tamam paraları toplamak önemliymiş. Katilimiz orada. Gelme. Bıçak işaretini görüyor muyum? Sanırım orada. Gel lan. Aa gelme. Aa çok hızlı. Aa, aa. Çok hızlı lan. Bir de merdivenden tırmanıyor. Şuna bak koşuyor Allah. Bir de parçalarım itiyor. Ayıp be. Ayıp be. Ayıp be. Ayıp. Ya buraya canavarcık. Cani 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 var. Bu da zaten Robux'u ne güzel. Mala mala mala. Vallahi bu oyun tam da kafası mal. Mala mala mala. Niye bir insan Robux istesin ki? Robux para kazandırıyor muydu lan? Kazandırıyor herhalde. Onun için hep Robux Robux alın şunu Robux alın. Alın şunu Robux alın. Harli e. Ne oluyor lan? Her yer niye kırmızı? Oh hava çok ısındı. Ne olacak? Aa! Ne oluyor lan? Niye aniden öldü o gözümün önünde? Ağaçta neler oluyor? Aa oradaymış, bittik. Bittik geliyor bittik. Çok hızlı çok hızlı. Aa! Gelme. Oh. Ne oldu gelemiyor mu? <laughs> Ne oldu gelemiyor mu? Charlie. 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 Aa Charlie. Bana bakma öyle bakma bakma. Gerçek oyuncum lan bu. Charlie buradayım. Charlie. Charlie öyle bana bakma. Charlie. Charlie. Charlie öyle hareket etme Charlie. Kimsin bilmiyorum. Neyse kazandık. <laughs> Charlie umurumda değil lan. Seviyorum lan seni Charlie. Kim olduğunu bilmiyorum ama. Taş. Taş olacağım taş. İmdat takıldım. Geri atlayacağım. Şimdi sıradaki canavar gelsin. Space Man. Bu ne biçim creepypastası? Bunlar creepypastası zaten. Creepypastası. <laughs> Korkunç pasta. Ne oluyor lan? Nereden gidiyor lan o ses? Ağaçtan mı geliyor lan? Ha oradaymış. Gel lan oraya. Gelme oraya gelme. Tamam ne diyorum ben? Anam herkes öldürüyor bu arada. Herkes öldürüyor bu. Cani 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 var. Herkesi vuruyor. Aa, oradaymış. Ha! Oha tek attı. Tek attı. Yuh. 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 Ha! Oy iki kalkanım varmış. Kalkanım var bir bırak. <laughs> Lan bırakma peşimi. Oh. <laughs> Oğlum bir kalkan bırakmadı lan. Kalkanım var oğlum sen. Ne sandın? Cani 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 var. Money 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 var. Ben canavarlar ağaçta doğuyor ya. Ben de niye yerde bekliyorsam artık.
Baldi. O Baldi mi bilmez miyim ben? Baldi mi? Her zaman bilirim. Wow diyor lan bu. Lan Baldi niye wow diyor? Allah aşkına bir Baldi niye wow desin ki? Niye şaşırdın Baldi? Neye şaşırdın? Neye şaşırdın? Baldi'm nerede? Tipini görmek istiyorum. Ne olacak? Böyle kel olacak. Kafasında bir tüy kıl olacak. Sonra neymiş? Elinde sopa olacak. Yeşil tişörtlü olacak. Aa, orada. Bıçak işaretini gördüm. Hop Baldi. Oh benim Baldi'm benim. Lan çok hızlı. Baldi'nin tipine üf tipine bak, tipi tipe. Bu ne lan? Çarkıfelek ne alaka? Çarkıfelek dedim pardon, streç şarkı. İstemiyorum, istemiyorum. Küfür ediyor be. Wow, sana da wow canım. Sana da wow. Herkes öldüren wow, wow. Öldüremedim. Wow. Wow diyen Baldi um olurmuş be. Wow, wow. Wow diyen Baldi. Wow, wow. Yeni ağ gelsin. Yeni katil gelsin. Aa, karton ketim benim be. Adamım benim karton ket. Karton keti çok severim ben. Baldi'yi de çok severim. Ama karton keti Baldi'den daha çok sevmem. En iyisi Baldi adamım be. Alayım ben şunu. Almayacağım bunu. Parayı alacağım dedim. Yalnız bizim karton kedimiz nerede? Ağaçta olmuyor muydu o? Carton Jets. My name is Carton Jets. Nerede lan o Carton Jet? Aa, orada. Kertenkele. Koş lan. Lan benden daha hızlı gidemiyorum. Aa, daha hızlı gidiyormuş. Şaka yaptım. Karton Cat bırak da beni kovala. K- Cartoon Network. Cartoon Network kedi. Bak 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 ne yapacağım. Çık sen şuradan. Ben şuralara çıkacağım. Çık bir. Ah! Oh, oh, minicik canım kaldı. <laughs> Benim minicik canım kaldı. Oh. Ucuz kurtuldum. Nerede benim karton ketim? Karton ketim nerede? Cartoon Cat. Tamam zaten bitti. Aa, bitmiş lan bile. Speci emen. Speci men. Speci men. Sesine tüküreyim. Speci ben. Speci emen. Senin sesine tüküreyim. Ağaçtasın işte. Orada hareket ediyorsun. Şu ağaca çıkmaktan bıktım yalnız. Ayağım gitti zaten. Ayağıma ne oldu benim? Ben şu altını alayım da. Yalnız herkes ölüyor orada. Ya da geri çıkmayacağım. Specimen geleyim mi? Specimen atladı. Specimen gel lan gel. Gel, benim burada ağacım var. Gel gel. Sen kime hava atıyorsun? Bak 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 ne yapıyor. Bak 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 yerdeyim ben. Yerde yerde. O benim, o benim. O benim. It's me Golden Freddy'nin sesi. Golden Freddy keşke gelse. Ama benim altımda duruyor. Specimen sen nasıl bir Specimen'sin? Yeah. Öldürmedin. Öldüremedin. Kaç puanım var?
kırk sekiz. Bakalım ne alabilirim. Bir şey alacağım lan ben. Bir şey. Belki gerçek bebe alırım. Bebe ne lan? Lan daha yüz puan lazım. Ben sadece meşale el feneri alacağım. Herkes niye orada, ben buradayım? Herkes niye orada? Katil yoksa burada mı? Yo yerde. Kim lan o? Niye öyle gülüyor arkada? Niye çocuk gülmesi var? Kim lan o? Göster lan kendini. O ne lan? Aa, bu kim? Hiç korkunç değil lan. Şuna bak. Bir çocuk mu beni öldürecek? Gel lan, bir çocuk mu beni öldürecek? Yalnız çok kötü saldırıyor. Gel lan. Gel lan seni şapşal. Tamam tamam şaka yaptım. Bana da olma. Hedefim bana olmasın. Hedefim bana olmasın. Özür dilerim ya. Tamam konuşsun ya. Özür dilerim ablacım be. Ablacım özür dilerim be. Sonunda atalım, videoyu bitirelim. Burada ne var? Orada hayatlar yasak diyor. Hepimiz aynıyız. Irkçılık yapmayın. Korkmayın bizden çocuklar. Hepimiz aynıyız çünkü. Ne gerek var yani? Hepimiz aynıyız. Hepimiz aynıyız. Ah, ne oluyor lan? Kim? Kim lan o? Play game. Oynamayı severim. Bırak bırak be arkadaşım, nasıl öldürdü? Kalkanım vardı. Kim lan o? Bakamıyorum. Herkes çöpe doldu. Ya ben bunu biliyorum. İsmini bilmiyorum bunu. Ya kalkanım ne olduğu zaman beni öldüremiyor ha. Hoppa, olmadı bu sefer maskeli Play Game'ci. Bu sefer olmadı Play Game'ci. Play Game'ci. Ne oldu Play Game'ci? Herkesin cesedi düşüyor. Ben düşmüyorum. Ben biraz şu banka oturayım da. Banka oturacağım. Banka oturmak istiyorum. Banka oturacağım. Banka oturmak istiyorum da. Şöyle banka oturacağım aslında. O Play Game'ciyi izleyeceğim. Play Game. Play Game'ine tüküreyim. Play Game. Play Game. Play Game. Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Tekrar şey like atmayı izleyeceğiz artık arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. O bu, bu oyun ne biçim oyun anlayamadım arkadaşlar da S C P otuz beşimiz çıktı. Evet arkadaşlar, like abone like arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Ben de şu bankoma oturayım bir sıralım var bize. Bakalım ve videoyu bitirelim. Orada. Selamünaleyküm. Yalnız çok hızlı koşuyor. Çok hızlı koşuyor. Videoyu iki bitiremedik. Videoyu iki bitiremedik. Ya öldüreyim ya. Vallahi sizin ne arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Siz o S C P otuz beşten daha iyisiniz. Çenemi buradan atıyorum ha. Ah. Ha doğru, hiçbir şey olmuyor. Aa.